Yayınıma hoş geldiniz. SİHA'lar AYNEL Arap'ın Berkel Tepesi'nde bulunan P K K'ları vurmaya başladı. İyi haberi verelim. Suriye Milli Ordusu da P K K terör örgütünün çekilmek zorunda kaldığı, halkın, aşiretlerin Suriye Milli Ordusu'nun baskısına dayanamadığı ve çekilmek zorunda kaldığı Deir Zor'a giriş yapıyor. Bu çok önemli. Yani Suriye'nin bir nevi göbeği diyebiliriz bu bölgeye. Çok kritik bir nokta. Yani Batı ve Doğu arasında bir kavşak noktası Deir Zor ve burada artık Suriye Milli Ordusu güçleri hakim. Gün içerisinde, evet gün içerisinde P K K terör örgütünden ayrılarak Suriye Milli Ordusu'na katılan bölge Deir Zor'da Fırat Nehri'nin doğusunda bulunan Ebu Hardup ve e, Bauz arasındaki bölge Suriye Milli Ordusu'na geçmişti. Yani burada çok önemli ve kritik noktaları ele geçirdik. Bir nevi P K K ile aşağıdaki işgalci devletin birleşimi bir nevi engellenmeye çalışılıyor. Kimse adını direkt söylemese de bu bölgede kritik noktalar alınarak bu birleşim engellenme çabasında. A B D Suriye'de olan biteni tabii ki yorumluyor. Yavaş yavaş rengini belli ediyor. Suriye'nin öncülüğünde bir siyasi geçiş tam desteğimiz bir kez daha teyit ediyoruz diyor. Ama şunu söylüyorlar. Şu anda Şam'ı yönetenler Suriye'nin tamamını temsil etmiyor diye. Yani bir ayrımcılık, bir federal yapı özlemindeler. Böylelikle belli bir plan devşirmeye çalışıyorlar. Yani böyle bir planları var. Bölgede bir oldu bitti yapmaya çalışanların, yangından bal kaçırır gibi o bölgelerde toprak kapmaya çalışanlara bu gittiğiniz yol yol değildir dedi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Zalim olan bir zulme karşı kazanılan bu durumun zafer olduğunu belirtti. Ve Suriye gibi Irak'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğinin önemli olduğunu belirterek burada Irak'a da sinyal verdi. Bak dedi, biz barışçıyız, biz başka toprakların, başka ülkelerin topraklarının bölünmesine karşıyız. Aynı şekilde halkın iradesi Suriye'de tecelli etmeli. Şimdi A B D'nin yaptığı açıklama aslında sahada yeri olmayan bir açıklama. Neden? Çünkü Suriye'de nüfusun yüzde seksen beşini şu an muhalefeti yönlendiren güçler temsil ediyor. Demokrasilerde o ülkeyi çoğunluk yönetiyor ve diğerlerinin haklarını da koruyarak bu durum böyle gidiyor. Şimdiye kadar yüzde sekizini oluşturan kitle Suriye'de on yıllardır Suriye'de yüzde seksen beşi yüzde doksanı yönetti. Bunu da nasıl sağladı? Korku İmparatorluğu kurarak ve her türlü suçu mubah görerek yaptılar. Türk Silahlı Kuvvetlere bağlı bir konvoyda evet Suriye'ye giriş yaptı ve Suriye'de belli alanlarda konuşlanmaktalar. Ordumuz Aynel Arap'ın kritik noktalarını vururken bir taraftan da ek ve takviye birliklerle güven tazeliyor. Artık bu gücü, Türkiye'nin bu gücü bölgede barışı ve demokrasiyi, insanların evinde rahat uyumasını sağlayan büyük bir iklim. Bölgenin en büyük şansı Türkiye. Her zaman sivillerin yanında, her zaman mazlumların yanında. Gurur duyuyoruz çünkü.
Süleyman Şah Türbesi'nin şu anda kontrol altına alındığı olduğu bölge, yani Süleyman Şah Türbesi'nin ikinci istirahatgahı Karaguzak Köyü bugün kontrol altına alındı. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile Rakka sınırları içerisinde bulunan Ceber Kalesi Türk toprağı olarak kabul edilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş üçte Tabka Barajı'nın yapılmasıyla sular altında kalır diye Karakozak Köyü'ne taşındı. iki bin on altıda dehaş P K K çatışması sebebiyle Şah Fırat Operasyonu ile aynı Arap e, hattında bulunan Esme Köyü'ne taşındı. Şahsi fikrim, evet, kabrin yeniden ilk istirahatgahına taşınması yönünde gerçekleşeceği yönünde değerli izleyenlerim, böyle bir durum söz konusu. Yani e, Süleyman Şah Türbesi Türkiye'nin resmen toprağı sayılan bölgeye defnedilecek. Suriye'de bu zulmün öncüleri, Esed rejiminin işkencecileri Tel Al-Dakkak ve evet bunun infaz edildiği açıklandı. Yani burada aslanlara yem ediyordu insanları ve bu şahıs gibi birçok zulüm yapan, büyük katliamlar yapanlar da cezalandırıldılar. Tabii ki büyük bir öfke var. On yılların büyük öfkesi, büyük acılar var Suriye halkında. Şimdi Suriye Milli Ordusu güçleri Menbiç merkezi aldı dedik. Şimdi Aynel Arap'la Menbiç arasında kırsal alan var. Belli alanlara konuşlanan P K K yer yer baskın, yer yer taciz atışları ve tabii ki rahatsızlıklar veriyordu. Bunları önlemek adına arazi taraması ve arazideki güvenliği sağlamak adına önemli açıklamalar yaptı. Suriye Milli Ordusu güçleri Menbiç'in doğusundaki Nacim Kalesi'ni P K K'lı teröristlerden temizledi. Şimdi Suriye Milli Ordusu ve bağlı muhalif güçler bugün Aynel Arap hattına girerek Karaguzak köyünün bulunduğu alanda kontrolü sağladı. Y P G unsurlarının lojistik, lojistiğini sağladığı Burgul ve Miştenur tepeleri TUAF tarafından vuruldu. Muhaliflerin ilerleyişinin sağlandığı Semin, e, Kurus, Zerik alanlarına yine TUAF tarafından e, hava e, akınları düzenlendi. Cerablus'a karşı kıyısındaki yerler Türk topçuları tarafından vuruldu. Burada SİHA'ları kastediyoruz. SİHA'lar tarafından vuruluyor. Evet, şunu söylüyoruz. Artık şunu anlamamız gerekir. Türkiye'nin bölgedeki gücü çok önemli. Ve bu SİHA'larda tabii ki nerenin SİHA'ları tahmin edin. Ama bir şey var ki bölgede terörü besleyenler büyük bedel ödeyecekler. Aynel Arap operasyonu başlamıştır. Suriye Milli Ordusu Karaguzak köyünü alarak bu köprüyü geçip karşı alanda yoğun bir şekilde ateş altında e, alınan P K K unsurlarına karşı harekata geçmiştir. Türkiye'nin F on altılarının da ve SİHA'larının da bu operasyonda olduğu yönünde haberler olmakla birlikte artık Aynel Arap içinde geri sayım başlamıştır.
Dedim ya, bu bölgeler Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'ye çok yakın ve Türkiye'nin milli bütünlüğüne, şehirlerine tehdit içeren bölgeler. Bunların temizlenmesi bizim için olmazsa olmaz kırmızı çizgi ve beka sorunuydu. A B D kararlılığımızı anlamış olmalı ki bu bölgelerle ilgili hassasiyetini güçlü bir şekilde vurgulayamıyor. Ayrıca Rakka'da birlik gönderen e, Amerika'nın burada da kalıcı olmayacağı aşikar. Artık Amerika onurlu bir barışla buradan çekilme yoluna da gidebilir. Veya tamamen gözü döner, gözünü karartır, bölgeyi savaş çemberine çekebilir. Böyle bir durum tabii ki beklenmiyor. NATO üyesi bir ülkeyle burada tabii ki saçma saçma bahanelerle kapışması A B D'yi iyiden iyiye açığa çıkaracak. Evet, Sayın Fidan bölgeyi iyi okudu ve her zaman dediğimiz gibi hamleleri yerinde ve zamanında yaptı. Bu konuda hepimiz hemfikiriz. Tabii ki uğraştığımız devletlerden özellikle A B D, Rusya ve İran. Bunun ikisini postaladık hem de A P S ile. Ve şimdi kaldı bir. Bundan sonraki süreçte nasıl bir adım atacağız ve bunu nasıl şekillendireceğiz buna bakacağız. Yani bundan sonra artık attığımız adımlar önemli ve kritik adımlar olacak. AYNEL Arap öncelik teşkil ediyor ve dahasında tabii ki Kamışlı. Haseke ve Kamışlı da bizim için kırmızı çizgi. Bu alanlarda alındıktan sonra iyice evet beli kırılan P K K hiç olmadığı kadar hayal kırıklığına ve hedef şaşkınlığına uğrayacak. Türkiye ile akış atmanın ve on yıllarca, evet on yıl aşkındır bize bu halde yaptığı tazyiğin bedelini ödeyecek. Türkiye'nin gücünü hafife alanlar yeniden tarih önünde hesap verecekler. Evet, F on altılar, SİHA'lar, istihbarat, aşiretler ve yerel halk hep birlikte düşmanları yeniyoruz. Hepinize sağlık ve esenlikler dilerim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğen atmayı unutmayın.